Biz de o gün Sezin Hanım yani açıklama yapılacak diye bilgi geldi. Ajanslardan da bekliyoruz, bekliyoruz. Akşam oldu, işte ertesi gün oldu. Muharrem İnce'den bir türlü açıklama gelmedi. Yani haliyle Figen Hanım da altını çiziyor. Her türlü yere çekilebilir elbette bu durum. Çünkü bir açıklama yok. E şimdi Muharrem İnce biliyorsunuz genel seçimlerde evet adaylığını çekti çekmesine de öyle bir çekti ki e, bunun faturası C H P'ye kesildi. Şimdi Akşener de faturayı çoğu yerde C H P'ye kesiyor. E Muharrem İnce tamam öyle bir üslup şu anda söz konusu olmasa da gidiyor Akşener'le görüşüyor. Yani bu işin sonu acaba nereye varacak? Hadi Muharrem İnce adayları olmasa dahi Memleket Partisi, İyi Parti işbirliği ya da başka bir adım söz konusu olabilir mi? Bekliyor musunuz?
Orada işte belki bir bazı yerlerde bir paslaşma olabilir. Buradaki mesele, bu buluşmadaki mesele daha çok herhalde C H P'yi sinir etme, gıcık etme <laughs> buluşması.
Hmm.
<laughs> Çok e, böyle bilimsel bir açıklama olmuyor, bilimsel bir etiket olmuyor ama hakikaten biraz iki, o, iki, o ikisinin de iki tarafında kişisel kesiştiği çıkar kümesi burada.
Doğru.
Biraz o tarafı, C H P tarafını rahatsız etme, nasırına basma durumu olduğunu düşünüyorum. Burada Meral Hanım'ın bir kere partinin kendi kimliğini ön plana çıkarma, partinin öz çocuklarını destekleme iddiasına ters düşer dışarıdan birini getirip aday yapması. Bu seksen bir ilde aday iddiası nereye kadar geçerli olacak bilemiyoruz. Büyük ihtimalle e, bazı yerlerde, en azından işte belli başlı yerlerde evet adayları olacak. Mümkün olabilen optimum e, sayıda adayı çıkarmaya çalışacaklar. Ama bunların bir kısmı o e, işbirliği, o pazarlıklarda daha doğrusu varılan noktanın sonucunda geri çekilebilecek. Bunu yaparken de biz Türkiye'nin işte bekası için, geleceği için biz bunu yapıyoruz diyecekler gibi gözüküyor. Şu anki oyun planı ne dersiniz? Ama tabii ki zihin okuma mümkün olmadığı için bu ancak açıklamalardan, e, puzzle'ın parçalarını birleştirerek şu, şu noktada onu görebiliyoruz. Ya işte bu İzmir konusunda da tamam, İstanbul'da, Ankara'da ben e, C H P adayı, çatı adayı gibi adlandırılacak adayı desteklerim. C H P adayı da olmaz o yani bu saatten sonra. Dediğim gibi çatı aday gibi adlandırılır, çerçevelenir. E, Meral Hanım ve işte genel İYİ Parti ve hatta belki adayın kendisi tarafından. E, ve e, bunun karşılığında da İzmir'de de o zaman siz bizi destekleyin. O zaman siz İzmir'den aday çıkarmayın veya adayınız çekilsin. Veya X şehrinden, işte bu Antalya içinde olabilir. Orada sizin adayınız çekilsin gibi şeyler, yaklaşımlar olabilir.
İYİ Parti'nin oyun planı bu gözüküyor. Ama ne olursa olsun bu aday gösterilecek ve adaylıklarında ısrar edilecek kişiler İYİ Parti'nin şu an bünyesindeki kişiler veya dışarıdan getirilecekse de başka parti aidiyeti pek olmayan kişiler olacağını düşünüyorum. Öteki türlü zaten kendileri çok çelişirler ki e, çelişmiyorlar mı? Elbette <laughs> çelişiyorlar. Fakat bu da e, partide rahatsızlık, huzursuzluk yaratır hakikaten.
Evet, birçok yerde.
Özellikle Muharrem İnce epey bir bagajı olan da bir isim. O nedenle pek onun e, gündeme geleceğini, bu bahsettiğim sinir etme veya e, Memleket Partisi ile belli yerlerde işbirliği yapma dışında, e, paslaşma dışında zannetmiyorum.